Merhabalar, denemeler serisinin ikinci kısmına hoş geldiniz. Bu kısımda anlaşılmayan duygular. Tam hatırlamıyorum ama iç savaşlarımızdan ikincisi olacak. Evimden bir fersah uzaklığında bir yere gezmeye gitmiştim. Benim evde bütün kargaşalıkların göbeğinde olmuştur her zaman. Uzağa gitmediğim ve güvensizlik duymadığım için yanıma fazla adam almamış, pek uysal ama hiç de sağlam olmayan bir ata binmiştim. Dönüşte bu attan alışkın olmadığı bir hız istemek zorunda kaldım bir ara. Adamlardan biri geme dizgine kulak asmayan gürbüz bir kihölena binmiş iri yarı delikanlı, arkadaşlarını geçip caka satmak için dolu dizgin üstüme geliverdi. Ben küçük, at küçük. Adam bütün ağırlığı dev cüssesiyle çarpınca ikimiz de tepe taklak yere yuvarlandık. At bir yana serili, ben sırtı üstü on adım ötesinde, yüzüm gözüm yara bere içinde, elimden fırlamış kılıçım beş kulaç uzaklarda. Üstüm başım paramparça, kımıltısız, duygusuz bir kütük. Geçirdiğim tek baygınlıktı bu. Adamlarım beni ayıltmak için ellerinden geleni yaptıktan sonra öldüm sanmışlar ve kollarını alıp zor bela evime getirmişler. Yolda ve iki uzun saat ölü sayıldıktan sonra kımıldamaya, soluk almaya başladım. Mideme o kadar kan akmış ki beden onu boşaltmak için büyük bir çaba harcamış olmalı. Ayağa kaldırdıklarında bir hayli kan kustum. Aynı şeyi birkaç kez tekrarladıktan sonra biraz canlanmaya başladım. Ama öyle belirsiz bir dirilişti ki bu, ilk duygularım yaşamaktan çok daha fazla ölüme yakındı. Hiç unutmadığım bu duygular bana ölümün yüzünü ve düşüncesini öyle doğal, öyle olağan gösterdiler ki, onunla bir çeşit uzlaşmaya varmış gibiydim. Kendime gelmeye başlayınca gözlerimin gördüğü şeyler o kadar bulanık, silik ve ölüydü ki, ışıktı yalnız seçebildiğim. Gözlerini bir açıp bir kapar gibi yarı uyur, yarı uyanık bir insan, Tasso. Kendimi kan içinde gördüm. Çünkü üstüm başım kustuğum kanlara bulanmıştı. İlk düşündüğüm şey kafama bir kurşun girdiğini sanmak oldu. Gerçekten o sırada çevremizde tüfekler patlıyordu. Canım dudaklarımın ucunda tutunur gibiydi. Çıkıp gitmesine yardım edeyim diye gözlerimi kapıyor, uyuşmaktan ve kendimi bırakmaktan adeta garip bir zevk alıyordum. Yumuşacık ve hafif bir hayal aleminde yüzüyordum. Rahatsızlık şöyle dursun, uykuya dalmak üzereyken hissedilebilen bir tatlılık vardı bunda. Öyle sanıyorum ki can çekişirken kendini bilmez durumda olanların hali de budur.
Büyük acılar duyarak, ruhları işkence içinde kıvranıyor sanarak onlara acımamız yersizdir. Başkalarına, hatta Etienne de la Boétie'ye karşı bile ben hep böyle düşünmüşümdür. Ölüme yakın halde aygın baygın gördüklerimiz, uzun bir sancıdan bitkin düşenler, inme inenler, sara nöbeti geçirenler, başından yara alanlar kimi zaman iniltiler çıkarır. Derin derin soluk alırlar. Bedenlerinde kıvranmaya benzer kımıltılar olur. Bunlara bakarak onların kendilerini az çok bildiklerini sanırız oysa. Ben derim ki ruhları da bedenleri de uykudadır. Yaşıyor ama bilmiyor yaşadığını. Ovidius. Organların uğradığı o büyük sarsıntı, duyguların düştüğü o büyük ve derin uyuşma içinde insanın gücünü sürdürebileceğine inanamam. Böyle olunca hangi düşünce onlara azap çektirecek? Durumlarının korkunçluğunu anlatıp hissettirecek? İşte bundan ötürü pek acınacak durumda olmadıkları kanısındayım. Hayvanların, hatta insanların öldükten sonra kaslarını sıktıkları, oynattıkları görülür. Herkes bilir. Kimi organlarımız bizden hiç de izin almadan kımıldar, dikilir ve yatarlar. Sadece derimizi oynatan bu etkilemeler bizim sayılmaz. Bizim olmaları için insanın bütünlüğüyle işe karışması gerekir. Uyurken elimizin, ayağımızın duyduğu acılar bizim değildir. Bir sonraki kısımda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.